Merhaba arkadaşlar. Birkaç ürün tavsiyesinde bulunacağım arkadaşlar. Aldım, kullandım. Gayet memnun kaldım. Çok çok da ucuz. O yüzden tavsiye etmek istedim sizlere de. Bunları arkadaşlar Wish'ten aldım ben. üç yüz metre elli L B sıfır otuz altı milim. Bu da beş yüz metre. Bunu aldım ilk önce. Bayağı bir memnun kaldım. Sazan avında kullanıyorum bunları. Çok güzel, verimli. Çok da sağlam. dört kat ip ama çok çok sağlam arkadaşlar. Yani birçok kaliteli sekiz örgü iplere karşı yarışabilir diyebilirim. Hatta birçoğundan da iyi. Sonra bunu aldım arkadaşlar. Bunu daha sarmadım makaraya. Ve atçekte kullanacağım için sıfır on milim aldım. Daha önce bu makarada sıfır yirmi X-Bright ip sarılıydı. Ondan da bayağı memnundum, güzeldim. Güzel ip. Ama atışlarda mesafe kazanmak için sıfır on al-, almak istedim. Onlar biraz daha pahalı. Şimdi benim makinenin atarı da, kamışın atarı daha doğrusu biraz yüksek. Öyle on dört gram, yirmi beş gram gibi bir değil. Bu kırk altmış gram arası. Ben ağırlık takıp attığım için mesela silikonların önüne on gram ağırlık takıp atıyorum. Daha önce de videomda bahsetmiştim. O şekilde hem dipten geliyor, daha iyi verim al-, alıyorum. O şekilde av yaptığım için biraz yüksek atarlı kamış kullanıyorum. Bu çok uygun fiyatlı basit bir kamış ama çok güçlü arkadaşlar. Daha önce açık kamışı aldım. İki sefer aldım. İkisinde de birini götürüp iade ettim. Sağ olsun abi geri aldı. Birinde de utandım iade etmeye. Onun yerine kepçe aldım. Sazan kepçesi. Yani üç yüz liraya bile kamış aldım. Memnun kalmadım arkadaşlar. Birkaç yerde denedim. Ben yanımda kepçe taşımıyorum turna avlarında. Turnayı kaldırıp aldığım için derelerde falan, göllerde de bazen yüksek yerlerde oluyor. Yukarı kaldırıp aldığım, kaldırıp aldığım için dayanmıyor arkadaşlar. Biri elimde çatladı öyle, o da bir arkadaşımındı. O yüzden bunu kullanıyorum. Bununla iki on kamış, bilmiyorum inanır mısınız, dört litrelik bir yağ kutusunu kaldırdım yani yerden öyle. Bayağı dayanıklı.
Öbür üç yüz liraya aldığım şeyle, kamışla iki litrelik su şişesini kaldırmaya kalktım, çatırdadı. O yüzden buna güveniyorum. Çok çok eski bir şey kamış ama bayağı bir işime yarıyor. Makara güzel bir makara. sıfır on milim ip arkadaşlar. Örgüsü falan çok düzgün. Çok da sağlam. Öyle çekmekle kopartamadım. Kopmuyor arkadaşlar. Çok çok sağlam. Denedim. X-Braid'in sıfır yirmisinde arkadaşlar teraziyle bağlayıp çektim. Videoya çekmedim ama testleri de var. Daiwa'nın falan yapmışlar böyle. Aynı bu şekilde iplerinde var. YouTube'da bulabilirsiniz. Teraziyle çekiyorlar arkadaşlar. sıfır beş, beş kiloda on kiloda sıfır yirmilik ipler kopuyor. Ama bunlar yirmi kiloya kadar dayanıyor arkadaşlar. Bunlar da yedi kilo çeker yazıyor sıfır on milimde. Ama bayağı dayanıklı. Elle çekip kopartamadım yani. Zaten bunlar hiç kopacak gibi değil. Çok güçlü. Şu beş yüz metresi arkadaşlar bana vergi dahil altmış yedi liraya geldi. Şunu on yedi liraya aldım. Vergi de on beş lira çıktı. Yani otuz iki lira para ödedim arkadaşlar buna. Burada almaya kalksanız şurada vardı bir tane, göstereyim arkadaşlar. Şundan almıştım bir tane. Bunu da at çeke kullanıyordum. Fiyatı hala şurada yazıyor arkadaşlar. Gözüküyor mu? yüz on lira arkadaşlar. Çok pahalı. Hiç gerek yok. Tavsiye ederim böyle şu marka arkadaşlar. Diğer bir şeyleri kullanmadım ama bu marka çok sağlam. sıfır onunu da alabilirsiniz at çek için. Kullanabilirsiniz. Bu da çok sağlam. Bunu da kullandım baya. Ama bunun sıfır onu ne kadar sağlam olur bilmiyorum. Ama bu müthiş bir şey. Aşık oldum buna ben. Çok çok sağlam arkadaşlar. Gene alacağım bundan. Tavsiye ediyorum. Wish'ten aldım. Markası bu arkadaşlar. Yazarsanız çıkıyor. Bunun sekiz örgüsü, hatta on iki örgüsü olanlar da var. Onlar bir tık daha pahalı.
Onlar da alınabilir. Yani burada alacağınızdan çok çok ucuz. Onların sağlamlığını bilmiyorum artık ne kadar sağlam olur. Timsah mı çekilir onunla anlamıyorum artık. Ama bunlar çok sağlam. dört örgüsü bile çok güzel, yeterli oluyor. Tavsiye ederim. Zaten alabalık için diye vermiş üstünde bunları. Öyle ufak bir bilgi paylaşmak istedim arkadaşlar. Belki sizlerin de ihtiyacınız vardır. Ama benim gibi gidip alamıyorsunuzdur. Çünkü çok çok aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Yani dört tane sazan oltası yapmaya kalksanız makaralar büyük. yedi binlik, altı binlik makaralar var. Yani ona sarılacağınız, saracağınız misine belli. En azı bin metre almanız lazım. bin metresi de yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz lira para. Bence yazık günah, hiç vermeye gerek yok. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Kullandım. Alın. Mesela sazan için sıfır otuz altı değil de sıfır yirmi beş bile alıp kullanabilirsiniz. Çok rahatlıkla beş on kiloluk sazanlar çekeceğini düşünüyorum. Yani o sağlamlıkta bir normal misine, naylon misine bulabileceğinizi zannetmiyorum zaten. Çoğumuz sıfır kırk naylon misine ile avlanıyoruz. Ama bunları tavsiye ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.